Geçtik. Şenesen Evler'e gittik. Orada çok eskiden kalma bilirsiniz. Yeni koltuk almak yerine daha ekonomik olsun diye daha güzel şeyleri tercih etmek için muhakkak döşemeler tercih ederiz. Şimdi koltuk döşemeciye gittik. Eser döşeme, hem de harikulade bir usta var. İşte hep birlikte izleyelim. Hepimiz tabii ki evlerimizde koltuk veya bir takım sandalyeleri yenilemek isteriz. Ama hani ekonomik kriz belli, bariz. Artık çok fazla para harcamak istemiyoruz. Ve biz de eser döşemeyi keşfettik. Nerede bulunuyor? Kozyatağı, Anadolu yakasında. Yeniden hani restorasyon gibi yeniden tadilat yapıyorlar. Eski koltuklarınızı eğer sağlamsa ayakları veya işte iskeleti üzerinin bütün döşemesini değiştirebiliyorlar. Siz kaç yıldır bu işin içindesiniz?
1976 senesinden beri bir fiil bu işin içerisindeyim. Tabii ki mesleği öğrenme sürecimizi de sayarsak 1970 senesinden beri.
Peki nasıl yapılıyor? Tamam arkadaşlar, elemanlarınız çalışıyorlar. Ama bu bir aslında uzun bir süreç değil mi? Hemen hani bir haftada veya 10 günde çıkartabiliyor musunuz?
Yani şöyle, zaten müşterilerimizden bize talep geldiği zaman ilk etapta yaptığımız iş gidip evde mevcut koltuklarını bir görmek. Onları bir takım tabii onların da bizden beklentileri doğrultusunda konuşaraktan karşılıklı istişare halinde belirli bir şeye oturtuyoruz. Ondan sonra da işte gidip koltuğu alma süreci başlıyor. Koltuğun alınıp bize geldikten sonra da bizden tekrar geri dönüşü yaklaşık bir 10 gün süreyi alıyor. Ve bu
Güzel, yine 10 gün kısa bir süre.
evet 10 gün içerisinde ama tabii koltuğu başlayacağımız zaman, yani yapma imkanı elde ettiğimiz zaman bir tarih belirliyoruz. O tarihte alıyoruz. Aldıktan sonra da söz verdiğimiz tarihte mümkün olduğunca gününe, saatine uymak koşuluyla götürüp yerine teslim ediyoruz.
Döşemede üstüne tanımıyoruz.
Kumaşını, döşeme malzemesini sizler mi temin ediyorsunuz yoksa böyle bir seçenekte size gelenler oluyor mu?
Gayet tabii ki yani zaten daha önceden ön araştırma yapıp da gelen müşterilerimiz de oluyor. Onlar zaten her şey kafalarında bir şekilde şekillenmiş oluyor. Hatta belki kumaşları bile hazır olanlar oluyor. Ama ola ki bizden de talepler olduğu zaman da biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizde olan bazı kumaşları gösteriyoruz. Onlardan beğenmedikleri takdirde yönlendirdiğimiz kumaşçılar oluyor. Devamlı sürekli çalıştığımız kumaşçılar. Artık sanatkar maalesef yetişmiyor. Türkiye şartlarında hele ki bu okuma düzeyinin biraz ileriye alınması dolayısıyla yani peşinden gelen bir şu anda bir şey yok. Yeni yetişen bir nesil yok. Görüyorsunuz arkadaşlarımızın da yaş ortalaması da belirli bir şeyin üzerinde. Biz bunu, halbuki çabamız şu, yani devam etsin, ilerlesin, daha iyisi olsun. Hep bunun çabasıyla Yetiştirmek istiyoruz fakat mesleğe karşı ilgi maalesef yok. Ve mesleğe yönelmeye çalışan gençlere de bakıyoruz. Yaşları geçmiş oluyor. Artık onlara bizim öğreteceğimiz pek bir şey kalmamış oluyor. Yani burada bir sıkıntımız var. Ama onun haricinde yani biz diyebilirim yani herhalde neslimizin son örneklerinden birisiyiz.
Peki son olarak artık bir soruyla toparlarsak, şimdi genelde bu sene yani 2009 değil de 2010'u içeren yıl içinde en çok neyi tercih edecek sizce kişiler? Yani hangi kumaşı, hangi cinsi?
Valla şu anda ağırlık olarak parlak kumaşlar, lame kumaşlar, kadife tarzı kumaşlar ama parlak olmak kaydıyla ve bunların yoğun bir şekilde aksesuarla süslenmiş halleri işte vesaire işte o gibi fırfır, saçak tabir ettiğimiz bazı şeyler zenginleştirilmiş halde yoğun olarak bunlar üzerinde.
Taş değil mi?
Desenize bu sene yine salonlarda parıl
Bunlar üzerinde.
Kolay gelsin diyorum.
parıl parlayacağız.
Çok keyifli bir iş yapıyorsunuz peki. Evet sevgili seyirciler, yine bu döşemeci de sizlere gösterdik. Nasıl çalıştıklarını da gördünüz. Tabii bu bir sanat diyoruz. Sanatın bir kolu, çünkü el mahireti gerekiyor, el işi gerekiyor. Çok ince işçilik gerekiyor. Tercih edenler olursa doğru doğru bilen bir kişiden en azından inceliklerini öğrenmiş oldunuz. Şimdi devam ediyoruz.